Emlakla ilgili talepler geliyor, sorular geliyor.
Gelir.
Bu bölüm biraz emlağı işleyelim. Şu anda günümüz piyasa koşulları ile ilgili biraz konuşmakta fayda var belki.
İşleyelim. Hı hı.
Neler söylemek istersin? Alıcı piyasası mı, satıcı piyasası mı ya da durağan piyasalarda emlak oyuncuları neler yapmalı?
Yani şimdi çok bariz bir alıcı pazarındayız. Önce şunu tarif etmek iyi olabilir. Alıcı pazarı ne demek, satıcı pazarı ne demek? Kimin eli güçlü?
Evet.
Kimin eli güçlüyse onun pazarındayız. Yani onun domine edebildiği, biraz daha pazarlık gücünün yüksek olduğu, elinin kuvvetli olduğu dönemleri aslında kastediyoruz. Şu anda da alıcı pazarındayız. Neden? Çünkü bugünün Türkiye pazar koşullarından bakarsak eğer, evet krediler pahalı, çok sınırlı miktarda krediler çıkıyor. Ev fiyatları enflasyonun etkisiyle ve dahi diğer bazı politikalar nedeniyle acayip şişebiliyor, yükselebiliyor. Satıcının beklentisi ya evimi satarsam param değer kaybetmesin diyor, kafasında belirli bir dövize endeksleyebiliyor o rakamı. Türkiye'de insanlar T L ile para kazandıkları için o yükselişleri karşılayamıyorlar vesaire. Esasında böyle bir çıkmaza giren bir pazar söz konusu. Neden alıcı pazarı? Çünkü evet ben alma konusunda yüzde yüz kararlıyım ve ben bir yer alacağım, param hazır diyen kişilerin eli çok güçlü. Çünkü gerçekten ciddi anlamda arz var ama reel talep çok fazla oluşmuyor. Şu anki pazar için konuşuyorum. Bu durgunlukta ayakta kalmak ve bu durgunlukta işlem yapmak çok önemli. Ama hep söylediğim bir şey var benim. Profesyonelliğiniz ve ustalığınız zaten her şey yolundayken sınanmaz. Dar boğazlardan geçerken esas ustalık sınavı veririz biz.
Değil mi? Tam da şimdi danışmanlık verme zamanı.
Tam danışmanlık verme zamanı. Zaten danışmanlığı satıcılıkla karıştırmamak lazım. Danışman yeri geldiğinde satma, yeri geldiğinde alma, bekle de diyebilmeyi içeren bir şey ya, adı üstünde.
Evet.
Sen danışmansın, emlak danışmanısın, gayrimenkul danışmanısın. Adına ne dediğin çok önemli değil bence.
Hı hı.
Müşteriye danışmanlık vermek, doğru karar alması konusunda onu bilgi ve deneyiminle desteklemek ve yönlendirmek demekse eğer, tam onun döneminden geçiyoruz şu anda.
Peki sektörde motivasyon çok önemli, sen de biliyorsun. O yüzden böyle bir üst üste işlemler kapanmıyor ya da aksilikler oluyor veyahut işte bu daralan piyasada bazı oyuncuların adetleri düşüyor.
Hmm.
O yüzden de bir rehavete kapılıyorlar. Bu konuda ne söylemek istersin onlara?
Birkaç parçaya ayırmak istiyorum konuyu. Şimdi önce rehaveti konuşalım. Biz durgun pazarlarda rehavete kapılma lüksüne sahip değiliz.
Neden? Rehavete kapılan herkesin şunu hatırlaması lazım. Her durgun pazarın bir çıkışı var. Değil mi? Hiçbir pazar koşulu ebedi değil, sonsuz değil. Pazar koşulları değişir zaten ve insanlar buna adapte olabildikleri ölçüde, esneyebildikleri ölçüde esasında ticareten hayatta kalır ya da para kazanırlar. Buradan çıkılıp piyasalar açılıp hızlı işlemler döndüğünde orada çok oyuncu olacak Kaan'cığım. Kimse yokken piyasada kim var? Önemli olan o. Çünkü piyasalar açıldığında harekete geçmek çok geç. Bugün varlık göstermek zorundasın. Reklam ve eğitim bütçesi en çok darboğazlarla harcanır. Çünkü diğer zamanlarda bunu ayıracak vaktin falan zaten olmuyor. Stratejilerini yaptır, iş gelişim planlarını yap, dosyalarını güncelle, web siteni güncelle, blog yazmak istiyordun senelerdir, bak harika bir fırsat, işini geliştir, müşteri ziyareti yap, pazarda kritik bağlantılarınla ilişkilerini geliştir, değil mi? Sürekli sahada ol. Bunlar için her zamankinden daha fazla vaktin var demek. Dolayısıyla bir daha bulamayacağın o zamanı aklı selim bir biçimde sahaya harcıyor olmak çok önemli. Bir de para harcama meselesine çok dikkat etmek lazım. Gerçekten zaruri olmayan hiçbir şeye para harcamamak çok önemli. Fakat gereken her şeyde para harcadığından emin olmak çok önemli. Kendini tanıtmak, pazarlama yapmak, sahada olmak, kritik bağlantılarıyla beraber olmak işin gerçekten şah damarıdır. Harcayacaksak buralara harcayacağız. Zamanı da, parayı da, enerjiyi de.
Peki morali düzeltmek lazım. Moraller hep bozuk. Morali ne yapacağız hocam?
Bir kere kabulle başlayacağız işe. Bazen olmaz. Bazen işleri iyi gitmez. Bazen istediğin sonuçları yaratamazsın. Bazen eskisi kadar harika olmaz. Bunlar doğaldır. Bir kere bunu bir önce kabul edeceğiz. Neden olmuyor, ben mi yapamıyorum vesaire. Bir sakin olmak lazım. Bu kural bir. İki, bir zar attığımda altı altı gelmeyebilir. Ben bunu bilirim zaten. Ama eğer zar atmazsam hiçbir zaman altı altı gelmeyecek. Yeterince sık zar atarsam bir gün er geç altı altı gelecek. Dolayısıyla durgunluk zar atmayı bırakmak değil, tam aksine normalden daha fazla zar atarak çözülebilecek bir şey. Eskiden diyelim ki sen etki çevrenden çok güzel para kazanıyordun. Hayır, yeni müşteri yaratmak için de şimdi bir aksiyon alman lazım. Sen eskiden uzmanlık bölgende çok başarılıydın, oradan çok büyük cirolar yapıyordun. Tamam, şimdi yetmiyor. O zaman etki çevreni ve müşteri aramalarını da hızlandırman lazım. Düne kadar sen daha geleneksel bir emlakçı olabilirsin, sosyal medyadan, dijitalden vesaire anlamıyor olabilirsin, ilgini de çekmiyor olabilir ve düne kadar bu işe yarıyor olabilir. Bugün işe yaramıyor, bugün oradan da bir para gelme ihtimali var. Orayı da çalışman lazım. Dolayısıyla çok iyi bir kanal yönetimi yapmak ve ciro yapabileceğimiz her kanala aktif olarak çalışmak gerekiyor.
Kaldı ki bu ticari kanalların büyük bir bölümü çok fazla bir para harcamayı falan da gerektirmiyor. Yani ilanlarda gördüğün müşterileri aramak ne kadar maliyetli bir iş olabilir? Boş kaldığın, vaktinin olduğu anları beklemek yerine ajandanda bir zaman bloğu yaratarak bir esnaf ziyareti yapmanın ne kadar yüksek bir maliyeti olabilir?
Hı.
Veya siz mesela More Dijital olarak işin bu kadar içerisindesiniz. Sosyal medya zamanının kitlesel medyasıyla kıyaslandığında ne kadar cüzi rakamlara, ne kadar ciddi kitlelere, yani bugün on dolar harcadığında seni kırk elli bin minimum, kırk elli bin, iki yüz iki yüz elli bin bazen hedef kitlenin seçmişine göre o kadar insanın önüne düşürüyor baktığında.
Tabii. Tabii.
Bizim acilen daha fazla zar atmak, daha fazla eyleme geçmek, insanlarla, müşterilerle, ticari olasılıklarla karşılaşma ihtimalimizi, şansımızı arttıracak yerlerde bulunmamız lazım. Evden, ofislerden çıkın.
Hı.
Evden, ofislerden para kazanamazsınız. Para sokakta, dışarıda, her kimin cebindeyse sizin de oralarda bulunmanız tek çare.
Çok doğru. Aktiviteleri arttırdığımızda motivasyon da artıyor. Ben bunu bizzat yaşadım, görüyorum, biliyorum yani hizmet verdiğimiz markalarımızda da. Aktivite arttı mı mutlaka o motivasyon artıyor.
Kesinlikle. Motivasyon, hani bir videoda da dedik ya, ilham gibi, böyle ilham da zaten beklenince gelmiyor.
Hı hı.
Biliyorsun Hemingway oturup çalışıyormuş yani daktilosunun başında.
Hı.
Bizim de böyle oturup bekleyebileceğimiz bir şey değil ve itici güç eylemle beraber artıyor. Yani ilk küçük eyleme geçtikten sonra eylemi büyütme ve çoğaltma ihtimalimiz daima artar. Kendinizi çok kötü hissettiğinizde şunu sorabilirsiniz kendinize. Şu dünyama, bu ruh halime, bu ümitsizliğime rağmen atabileceğim küçücük bir adım olsa, ya bunu da yapmıyorsam artık pes yahu diyeceğim kadar küçük bir adım olsa bu adım ne olabilirdi? Hani diyorlar ya, gerisi çorap söküğü gibi geldi, eskimesini beklemeyeceğiz çorabın. Yani o ilk söküğü atacağız ki gerisi gelsin. O yüzden küçücük bile olsa tek bir telefon, tek bir saha ziyareti bile bazen bütün kilitleri açabiliyor. O yüzden eylem, eylem, eylem. Yani bizim sadece gayrimenkul için değil, tüm ticaretin esasında ve tüm profesyonel hayatın kilidi eylemdir. Bilmek iyidir, yapabilmek her şeydir. Eyleme geçmek lazım.
Peki hocam, şu anda günümüz koşullarında emlak oyuncularına şöyle üç başlık belirlesen, o üç başlıkla da biz bir kapanış yapsak neler söylemek istersin?
Bir, kesinlikle müşteri analizi. Yani özellikle satıcıyı, bilhassa satıcıyı çok iyi analiz etmeniz lazım. Cidden gerçekten satacak mısın arkadaşım? Yani yüzde yüz satmayacaksa, satmak zorunda değilse, sadece istediğim fiyatı bulursam anca o zaman satarım falan diyorsa o işlem bugünkü pazar koşullarında sonuçlanmaz. Bir kere fanteziyi bırakacağız, realist olacağız. Kural bir. İki, alıcıyla çalışma pratiklerine gerçekten Gerçekten çok özen göstermek lazım. Karşılaştığım, koçluk verdiğim, eğitimler verdiğim gayrimenkul danışmanlarının büyük bir bölümü alıcıyla nasıl çalışılacağını bilmiyor. Alıcı yalan söylüyor diyen var, ya alıcı kararsız diyen var, ben ne istediğini bilmeyenle çalışmam diyen var. Yani ne istediğini yüzde yüz bilen biri seni ne yapacak? Yani senin danışmanlığın nerede kaldı o zaman? Dolayısıyla alıcıları nasıl analiz etmeliyiz ve ne tip alıcılardan para kazanabiliriz'i çok iyi anlıyor olmak lazım. Üçte eylem, yine eylemi söyleyeceğim. Yani mutlaka alıcı ve satıcılarla karşılaşabileceğimiz ortamlar yaratmak için aktif bir gayret gösteriyor olmamız lazım. Pazar boş diye ajanda boş kalacak diye bir şey yok. Yani pazar boş da olsa dolu da olsa senin ajandan dolu olmak zorunda. Dolu ajanda kazandırır. Böyle kapatabiliriz. Umuyorum yanıt olabilmişizdir kafanızdaki sorulara. Teşekkür ediyoruz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.